Korkma, sönmez bu şafaklar yüzden al sancak. Ölmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak.
O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik sığırı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Olsun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dedim, tek kişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın.
Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın.
Belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı.
Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı.
Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanda ben dünyada cuda. Ruhumun senden ilahi sudur ancak emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne ya mahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerinin temeli.
Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım.
Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım.
O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.